Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can.
Ben Hayırcan.
CanCanlar ve Leo kanalına hoş geldiniz. Shorts atmıştım. Yeşil bir krampon vardı. Çok iyi bir krampon. Şimdi o kramponu tanıtacağım. İlk önce kim ilk önce açacağını belirleyeceğiz. Hacan taş kağıt makas yaparak. Ama bu tarzda videolar daha çok gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açın. Videolarımızı izlemek istiyorsanız bildirim zilini açın. Zaten birkaç aydır video atmıyorum. Şimdi anladınız zaten. Burada Nike var. Görüyorsunuz. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. Kim açacak belirlemek için. Taş kağıt makas. Haycan açacak ilk başta. Bakalım güzel tanıtacak mı?
Arkadaşlar şimdi ipleri yeşil. Zaten en çok yeşil şeyler var biliyorsunuz. Açık yeşil ve koyu yeşil. Nike logosu da siyah. Şöyle çizgili çizgili şeyleri var. Burada İngilizce falan yazıyor. Ben de okuyamıyorum, bilmiyorum. Bir de arkadaşlar arkasında
Mercury şeyinde krampon arkadaşlar bu.
Arkadaşlar bakın altı. Burada büyük bir Nike logosu var. Burada da küçük bir Nike logosu var.
Yeşil.
Dişleri de gördüğünüz gibi üçgen ay şeklinde. Şimdi arkadaşlar biz ayağımıza giyip deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım kimin ayağında daha iyi oluyor. Onu da yazmayı unutmayın. Şimdi ayağımızda iş yapıp geliyoruz. Görüşürüz.